Dakika Adam kanalından hepinize sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bugün arkadaşlar Gmod'da bir korku gerilim map'i bitirmeye çalışacağım. Çok görüyordum ben bu map'i ama bayağı kişi oynamış galiba. Ben oynamadım. Ben de dedim ki oynayayım aga, ben niye oynamıyorum? Şimdi şunları alalım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Evet arkadaşlar, map'te gördüğünüz gibi sağda bir tane tabela var, siyah tabela. Işığımı kapatmamı söylüyor. Eğer videoda bunu fark eden birisi varsa bu kaydı dinlesin. İleride kapatacağım. İyi seyirler. Başlayalım hemen uzatmadan. Video fazla uzun olmasın. Hatta olsun lan, sizi mi kıracağım? Şöyle. Abi lütfen yani bari izleseydiniz, abone olun lütfen arkadaşlar. Abone olsanız sevinirim. Neyse devam edelim. Aboneyi boş verin şu an. Şimdi aha, storage depo gibi bir şey galiba. Bilmiyorum. Gidelim. Bu ne lan? What? Ne yazıyor? What? Lan okuyamadım ki. Dur, neyse devam. Bu ne lan? Lan dur. Allah switch. Lan onun ne oldu lan? Ha. Arkadaşlar biz galiba kendi kendimize tuzak kurduk. Ananı avradını. Bu ne? Bu mu? Ne bu? Tamam, tuş sesi bir şey bir şey diyor. Ne diyor anlamadım ki. Ne yapacağız? Ben çünkü arkadaşlar şöyle diyeyim, yani yanlış anlamayın, ben bu map'i oynamadım. Daha önceden şey vardı, jeneratörler benzin dökme olayı falan. O var mı acaba? Yo. Lan ne oluyor oğlum? Ha bu arada oradaki yazıyı okumadım, bekleyin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kısa bir saçma bir şey oldu sistemden ötürü. Devam ediyoruz. Şimdi en son buraya gelmiştik. Galiba sadece burada bir şey var. Ben de bunu burada yapacağım. Bu yazıyı okuyayım mı bakayım bir. Ne yazıyor burada? The lantern will your only source light most of the game. Diyor ki arkadaşlar, bir dakika dur. Bu fener oyunun büyük bölümünde, yani çoğu bölümünde tek ışık kaynağınız olacağını söylüyor. Never throw it away, leave it or lose it, not even if it flickers out of orbit. Pek anlamadım ama. Yani diyor ki feneri asla bırakmayın gibi bir şey veya kaybetmeyin diyor. Bir süreliğine şey olsa bile, yani bozulsa bile de yine kaybetmeyin. Yakıtla çalışmaz ve karanlık, bir dakika, altta yazıyor ki I doesn't run on fuel Quiet your dark. Ha, yakıt çalışmaz ve karanlıkta size rehberlik eder diyor. Ha. Tamam arkadaşlar, şu yanımızdaki, lan bir dur sen daha. Bunu taşıyacağız arkadaşlar. Bunu yani oraya spawn olduğunda bir demek ki bir şey varmış. Bir dakika. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ara sıra ya oda baskını yiyorum ya da arkadaşlar OBS'te bir sıkıntı çıkıyor. Neyse, devam edelim sizin için. Şimdi K diyor, anahtar istiyor. Şimdi ben bu anahtarı nereden bulacağım aga, bekle. Bir dakika, burada bir şey var mı? He, ilk başta bize bunu vermişti. Buradan çıkamıyoruz. Devam. Anahtar istiyor. Bir dakika, bu ne? Make sure the type. He, flash. He, flashlight kapatın diyor arkadaşlar, oyun gerçekçi olması için. Biraz bekleyin arkadaşlar, şunu kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, şimdi açılmıyor fenerim. Oyun galiba bizim şey olmamızı istiyor. Neydi? Böyle oynamamızı istiyor. O yüzden flashlight'ı kullanmıyoruz. Galiba iyice altımıza yapmamızı istiyor oyun büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum. Şu an arkadaşlar belirli bir şey bulamadım. Ya şu, lan oğlum şunu da bir Devam. Bu ne abi? Abi yok oğlum, hiçbir şey yok. Ya oğlum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Devam. Şimdi ya bir dakika, burada bir şey var aga ya, dur. Net bir şey var. Lan buradaymış. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Cidden yani dalgınlık. Devam. Bu arkadaşlar bağırırsam ya da küfür edersem kusura bakmayın. Bazen bağırabilirim ya da küfür edebilirim. Ama küfür etmemeye özen göstereceğim. Aga bir şey diyeyim mi ya? Flashlight daha korkunç oluyor bu arada. Bu ne lan? Bir dakika şunu ya tövbe estağfurullah. Mutlu musun? Mutlu bir şey bir şey diyor, anlamadım ama. Galiba lan ananı avradını, bu ne? Lan? Bu neydi? Oğlum buradaki I know you are here. Böyle bir şey mi? Yanlış bir şey okudum büyük ihtimalle. Anlamadım ki yazıyı. Salladım bir şeyler. Evet. Aga devam. Bu arada İngilizce bilmediğim için arkadaşlar kusura bakmayın bazı şeylere. Bir de var ya, düşünün arkadaşlar, ben bir de İngilizce okumak istiyorum ya. Ama neyse, İngilizce öğrenilerek olur.
This door called destroyed. Ha, diyor ki bu kapıyı parçalayabilmek ya da yok edebilmek için bir bomba, yani patlayıcı falan istiyor büyük ihtimal. Oğlum. Ya abi ödümü koparmayın işte ya. Tamam bak, bu korkunç değil o kadar yani abartacak bir şekilde. Ama korktum. Storage devam. Ananı arvadını. Ya aga ben buraya gitmem ya. Şuradan gideceğim. Save point. Ha, kaydet gibi bir şey. Aynen, spawn point gibi. Oo, bu ne lan? Arkadaşlar eğer arkadan böyle ses geliyorsa kusura bakmayın. Tabi gelebilir mi bilmiyorum inanın. Ananı arvadın. Arkadaşlar az önce kafama bir prop düştü. Allah'tan kayıt noktası vermiş zaten, ondan ötürü olabilir. Devam ediyoruz şimdi. Lan. Aa! Bu arada, arkadaşlar benim fenerim niye açıldı? He arkadaşlar pardon. Şöyle diyeyim, yalan söylemek gibi olmasın. Buraya gelmek için fener lazımdı. Yolu bulamadığım için arkadaşlar fenerle gelmek zorunda kaldım. Yoksa bulamıyordum. Tamam, flashlight 1 yazdım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Unutmuşum. Ananı avradını. Ben buraya nereden geleceğim ya? Aga burada bir şey yok ya. Ya şu an burada bir şey gözükmüyor. No smoke, sigara içmeyiniz. Bombayı aldık aga. Got some TNT. TNT aldık. Bu arada arkadaşlar eğer jumpscare ya da vesaire öyle bir şey yersek. O neydi lan? Ben gidiyorum aga, ben gidiyorum. Bu arada arkadaşlar bağırmamın sebebi var yani, böyle refleksen böyle bağırmıyorum nedense. Lan ne oluyor? Lan bir çık. Korktum lan, patlamasına bile korktum. Chapter 2 Deeper. Ha, chapter'ları varmış bunun. Oha. Oğlum bu ne? Arkadaşlar buradan gideceğiz herhalde. Aynen aynen. You're ready to this place. Yok lan, gene aynı yazıyı okumuş. No be oğlum, Rusça yazmışsınız amına. Aha. G-Man'in çantasını bulduk. Oo, burada zombilere. Oğlum bu ne?
Bu ne lan? Burada ne diyor? Subject was found, bir dakika, was found with diyor ki deneyin uzuvları yokmuş, kulakları ve göz, bir dakika, bir dakika, very cut yani diyor ki arkadaşlar uzuvları falan yokmuş yani o deney yaptıkları şeyin kulakları ve gözlerini kesmişler mesela. O öyle diyor. Ağzına konmu ha. Ağzına bir şey koymuşlar. Yani deneyle ilgili. Burası arkadaşlar galiba bir deney yeri arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu ne lan? Pardon. Ananı arvadını. Aha. Arkadaşlar burayı nasıl kıracağımı inan bilmiyordum. Ama büyük ihtimalle o şeyi o izlemeler. Ben bunu elime taşıyayım daha iyi. Hii. Dur. Lokalde şöyle çıkayım, göremiyorum hiçbir şey. Dur dur, şunu alayım da. Neyse bak şu an bu küçüktü ama diğerlerini bilmiyorum aga. Oo. Bu arada arkadaşlar bu ışık yani inanın yani korkutuyor, yani ilerisini göremiyorsunuz ve çok kötü hissetti. Kapıyı kapat, geri dön abi şuraya. Diğer yere bakalım biz en iyisi. Bu ne? Aha, burada da havalanma var lan. Büyük ihtimalle biz buraya çıkacağız mı bilmiyorum ama. Bir bakalım. Abi bakacağım ben ya. Of tamam. Büyük ihtimal lan. Büyük ihtimal. Oo lan ne oluyor? Burada kan var arkadaşlar. Sıkıştık ha. Bu nasıl bir ışık lan? Neyse devam edelim. Arkadaşlar büyük ihtimalle biz geri gitmemiz lazım. Orada bir şey vardı yani. Onu illa bir çık şuradan. Lan alamıyorum. Çık lan. Ya senin de var ya. Arkadaşlar büyük ihtimalle biz oraya bir gitmemiz lazım. Bir bakacağız. Ananı.
Git. Bu arada arkadaşlar izlemediyseniz FNAF map'ini izlemenizi öneririm arkadaşlar. Belki şu köşelere bir yere koyarım. Oradan izlersiniz. Ya, güzel bir video oldu. Komik hem de korkunç. Korkunç değildi arkadaşlar. Yani komikti yani. Komik üzerine yaptık, komedi. Ananı avradını. Biz buraya geldik ama 1453 Harun gibi umarım. Anana. Lan. Bir dakika, ışık burada kesiliyor. Arkadaşlar burada bir dakika, bu ne? Orada giriş var mı inanın bilmiyorum. Evet arkadaşlar, giriş yoktu. Biz galiba yan boru hattından gideceğimiz için. Ananı avradını. Deri, deri. Acaba bu ışığın sönme sebebi yani gideceğimiz yerlerin kapalı, yani kilitli falan olduğunu mu gösteriyor? Ananı. Ha, burası key kartlı kod mod bir şey istiyor arkadaşlar. Evet, bunun için var arkadaşlar. Ha, bu ne lan? Biz key card. Ha, aynen. Key card. Plastik key card. Ya ben bunu elime tutacağım arkadaşlar. Sıkıntı. Oo. Aga ben burada yürüyeceğim de bir sıkıntı olacak büyük ihtimalle. Aga bunlar niye böyle, tipini seveyim yani senin. Abi. Find way out. Buraya ne? Büyük ihtimalle arkadaşlar biz başka bir yere böyle tüm Ananı avradını, ben niye yanıyorum orada lan? The web. Acılara yürü. Lan.
Lan. Uf, bu arada cidden kalbim böyle küt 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 atıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Save you life spawn. Ha, pardon, yine o yazıyı okuduk. Burada bir şey var mı? Yok. Aga böyle yerlere sokmayın. Ananı avradını bu. Kara delik ne amına. Minecraft zinciri lan bu. Was behind me. Ananı avradını. Oğlum ödüm koptu orospu çocuğu. Kaç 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 kaç. Öldüm amına koyayım. Arkadaşlar kusura, çok korktum amına koyayım. Ne yaptın? Çık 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 çık. Ananı avradını. Oğlum çok korktum lan. Ananı amına. Sikeyim seni oğlum, bak şu örümceklerden korkmam genelde ama bir an çıktıkları için amına. Aa! Ananı sikeyim, aşağı düştüm. Küfürler için kusura bakmayın. Çıktım. Aa. Evet arkadaşlar, galiba map bitti. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla bu kadar uzun ve bu kadar fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olup ve bildirimi açmanız yeterli arkadaşlar. Benim videolarıma tabii ki de tabii beğeni atmayı unutmayın. Yine tekrar ediyorum, beğeni atın arkadaşlar. Yani çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.
Hold up. Yeah.
Swirl.